Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Şimdiden iyi seyirler dilerim.
Burada bir tane.
Bot gerçek adama sıkıyor şu an.
Razok tepedeler mi?
Aynen ya, o taraftalar. Biraz daha dağdan oynayacağım anca görünür.
Oyundan attı bir yandan. Bir yandan oyundan attı hemen yine.
Kanka size bir şey söyleyeyim mi?
Adamı
Araba, arabayı alalım da. Bu adamdan o tarafa doğru görüş alalım.
adamı sokmamamız lazım.
altı x fazla var mı? Ya da sekiz. A V M dürbün yok.
Ben bir dahaki el çıkıp geri gireceğim ona göre. Çık geri yapacağım. Grafik ayarlarım bozuluyor. İki numara alanda değil.
Onlar bize paşa paşa gösterecekler. Ben de onlara paşa paşa vuracağım.
Abi A V M olsa var ya öz. Biriniz A V M atabilir mi?
Kanka ben ben atacağım zaten.
Bak şu an attılar.
Hayır, ben adamlara atacağım.
Bak sen
Atsana.
Nerede bunlar? Görünmüyor.
Hı, göster. Aa, arabayla gidiyorlar. Arabayla gidiyorlar.
ay
Alanda durdu galiba. Uy.
Yok mu arabadakini?
Abi adama bak.
aa, gidiyor gidiyor.
Yemedi.
Kanka araç patlayacak oğlum. Araç patlayacak A V M mermilerinden.
Takip takip bunları bırakmayalım bak bunlar araç falan değişti. Hadi. Hadi.
Hadi hadi yürüyün gidelim alana. bin üç yüz metre alanına bakın Prison'u. Bak kaçar kilimiz var. İyi artı alırız biz böyle. Ben size söyleyeyim.
İki. Bu maç win de alırız.
altı.
Ba- Bana iyi kill gelir ya. Bak bana iki bot salmadı.
Benim altı kilim var.
Bak şu üç numara iki bot salmadı bana. Bir de az önce bir bot gitti. İki bottan ben ona zaman.
Ya ne var? Kiliniz kaç sizin?
Kanka şura dolu sanki. Şura yüzde yüz ya da burayı önümüz dolu, buralar dolu büyük ihtimalle. Kasıyor buralar, bir yerler dolu.
Şu evlerde dur.
Bas bas birisi birisinin arkası birisi,
Yanımızdaki evlerde dursaydın.
Kanka çok kasıyor. Çok kastı.
birisinin arkasını al.
Şu an telefonum yok.
Birisinin arkasını al. Sessiz olun.
Ha bura önümüzde var.
Aa, aa adam adam.
P S mi?
Anam kasa kasa adamları erittik ya lan.
Oy! Şu A V M'yi salsanıza beyler. Şu A V M'yi salsanıza. Abi ne yapıyoruz?
Kanka biz ne yaptık? Biz ne oldu lan burada?
Kanka var beyler, Prison, Prison aa geldi geldi, bas bas bas. Bin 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 bin.
Kanka gidelim buradan acil.
Abi birisi A V M mermilerini oradan dızladı ama.
Bin bin. Bin. Bin şuna, bizi paketleyecekler şimdi. Ben ölürsem mal hiç gidemem. Tam da yok zaten.
Dört numara kanka, sen orada oradaki loot'ta A V M mermisi almış olabilirsin. Bana biraz atsana, hiç yok. İki tane var.
Senin.
Aha. O adamın loot'unu hani si- ikinizin de A V M'si var, siz almış olabilirsiniz.
Valla bende şu an zaten on yedi tane mermim vardı. Hala da on yedi.
Hı.
Hiç yoksa atayım.
Bizim Prison'ın arkasına atsaydık var ya. Feci oynardık oraya.
Az kesin ikisi düşüreceğim şimdi.
A V M var.
Nerede bu? Tık tık düşür iki tane. Şundan da iki tane düşür. Alo kasta. Ona göre git bak.
Aynen.
Dur burada araç sesi verme. Dur dur dur. Araç sesi verme dur. Arka.
Arka var.
Arkada da A V M var ha.
Arkaya A V M.
Watch out! Watch out!
Arkaya bakmayın. Arkaya boş verin ya. Arkaya ba ra, e, bay arkaya araştıralım.
Arka bende.
Bayalım. Arkaya araştıralım.
Beyler Prison boş.
Bence onlar evde değil.
Prison boş gibi ya.
Evde gibi duruyorum.
Al evdeler. M iki yüz kırk dokuz. Görüş açım yok.
Ananı. Oha. Bir dakika.
Kanka arkaya oynayacağım ya.
Marked a vehicle.
Arkaya bakacağım.
Beni nereden vurdu lan o adam? Nereden gördü beni?
Ama arkayı hallettin mi? Arkayı hallettin mi? Arka hallettiysen.
Excellent work.
Yok.
Beyler Prison'ın önüne bakın.
Ben burada loot.
P C oynuyor bak.
Burada
Ha nerede ki bilmiyorum.
Watch out!
sekiz x var.
Marked a location.
Oralarda bir yerde birisi kafama bir A V M ya da
Bunda sekiz x var alan varsa.
sekiz.
Marked an enemy's death crate.
Arka bitti mi lan?
Hı, nereden sıkıyorsunuz ya? M dörtlü.
Geldim abi.
Yavaş yavaş ufak ufak ağaçlardan oynayalım ya.
Wait.
Arkada var. Ona göre.
Uzaktan A V M'yi indiririm ya. Önü mü sadece? Önü, arkayı bilmiyorum. Arkada, arkaya almadınız mı?
Arka bitti.
Bak kanka şu kaya. Şu kayada var.
Watch out!
Oo öyle öyle. Şu taraf var.
Watch out!
Oğlum info atmasam ben vurduydum ha. Kill gitti bak boş.
Ay biri bir biri kaçıyor. Abi mermim gidiyor. Ben bu adama mermi harcamamam lazım.
Watch out!
Şurada.
Al keşke sıksak da var daha çok daha çok alırız. Kanka beş kişi kaldı.
Tam info orası.
İnşallah arka taraftan falan gelmezler.
Watch out! Watch out!
Abi.
Orada Allah atacaksın geç info attım. Kanka üç smokelayabilir miyim üç numara burayı?
Smoke'ları.
Helal lan. Geldin ya buraya. Kanka görebilir bakın oradan çekil.
Bir tane body yedi.
Buna doğru gelin. Darlasanıza.
Body, body yedi.
Watch out!
Çok iyi. Arka çıkacağım ben. Kiti basa basa arka çıkacağım. İnfonuz var mı adama karşı?
Şu an yerini bilmiyoruz ama şurada önümüzde bir yerde de
Marked a location.
Bura galiba.
vardı adam.
Galiba bilmiyorum orası.
Bu karşımızdaki sıkıntı ya. Telefon şarjı takak da şarjı yok.
Oo. Yılan değil mi ya?
Yılan ya yılan.
Help! Help!
Ebru.
Siz oradan vurmaya çalışırken ben de soldan oynayacağım.
Son üç kişi ama bu üç kişi nerede? Üçü de orada mı?
Yok, yok.
Watch out.
Canı yok. Rushlıyorum, canı yok. Kanka rushlamayın. Rushlama rushlama. Mermi yok.
Let's go.
Rushlama. Lan oğlum bunların canı yok da.
Abi. Ya abi tam.
Arabada gittim, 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 anam.